Sen başlattın, boyun eğdin. Kapım sitem değil ama yazık değil mi bana?
Eller eller haydi oyna.
Oynasın eller, diller kaynasın diller. Eller ne derse desin.
Kesik çayır biçilir mi? Şu kızcı oğlana yanmış desinler. Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kızcı oğlana yanmış desinler.
Şenol abi kaldır elleri.
bin dokuz yüz seksen iki senesinin Temmuz'un yirmi ikisinde evlilik yaptık. Kırs-, e, kırsal bir yerde büyüdüğüm için yoksulluktan dolayı yapamadım. Eşimi kaçırdım. Kaçırdıktan sonra bu bizim içimizde bir ufte olduğu için ta bu zamana nasipmiş ki böyle bir şey ortam yarattık. Böyle bir şey, e, yap-, yaptık yani. Bizim bir Dallas dizisi vardı. Dallas dizisi o zamanlar bin dokuz yüz seksen iki senesinin Temmuz'un yirmi ikisinde anlatabilirim, Dallas dizisi Türkiye'ye mal olmuş bir, e, T V'de bir filmdi. Onun bittikten sonra ben işte o bizim buluşma saatimiz oydu. Çünkü telefonlar yoktu o zaman. Buluşma saatimiz olmadığı için tam böyle pencereden çıkarken, e, rahmetli kayınvalidem işte Nafize Nafize. Bu arada da tabii bende biraz da böyle ötleklik var, böyle çocukluk ötlekliği. Ondan dolayı Nafize sen kalacaksan kal, ben gidiyorum dedi. Allah razı olsun eşim dedi ki ne yürü ben geriye eve gidemem dedi. İşte böyle bir olay.
Çok mutluyum. Şimdi olsa vermeseler gene de kaçırırım. <laughs> Benden mutlu insan yok. Gene de o düğün yapsa gene yaparım.